Çanakkale Zaferi'nin 100. yılı etkinlikleri çerçevesinde Gezici Müze, Aydın Büyükşehir Belediyesi sergi salonunda açıldı. Sergi Aydınlılardan büyük ilgi gördü.
Çanakkale'de kahramanca çarpışan Mehmetçiğe ait eşyalar, savaş malzemeleri, görsel dokümanlar, anlatım tabloları, destana ait çok sayıda materyal sergilendi. Başta Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu olmak üzere ziyaretçiler sergiye hayran kaldı. Zafer'in 100. yılında müzenin Aydın'da olmasının kendileri için gurur verici olduğunu belirten Başkan Çerçioğlu, özellikle de gençlerin bugünlere hangi zorluklarla gelindiğini anlayabilmesi açısından müzenin görülmesi gerektiğini söyledi. 22 Mart Pazar gününe kadar kapıları açık tutacak müze herkese açık olacak.